Bu diss Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın armağan olsun çocukları.
altmış üç stayla anan deliyi tutturmak için oyarım. Beatbox yaparım, bacını tutsam.
altmış üç stayla rotari de geldi bacının eteğini dalıp da deldi Kurdiş kayacam sana lavi küçük kara baveteni ve kara rotari de vak şeratını kuzey cete xwata bikire kara.
altmış üç style anana valla tam bir Kürt burada bacına bir an stili bela ananı toprak altı mezarda. Mardinli serseri bacına ananı azıra azıra. Ulan çocukları Mardinli serseriye disme attınız. Başınıza büyük bir bela açtınız. Analarınız orada burada olmuş. Sonra getirin biz de para kazandıralım size.
altmış üç stayla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, viran stili bela, anana kayarak. altmış üç stayla ez kuzey diyeta futbol topu texme, ez şut lexem bavê doksana kalem kuzey diyeta xwatan yolavi küçük kara tu çava qarış rotari de dedi ez kuzey xwatanem tam bir Kürtün damene ev kuzey xwata ucatene. Viran stili bela bacına.
altmış üç style anana gerekirse başınızda kum ananda midye yerim, o midyeyi sindire sindire. altmış üç style ben tam bir Kürt, Viran stili belanın yeğeni. Senin başını çıktığı yere sokarım. Daha daima laf atarsan var ya alayını lan derim. altmış üç style ağaç diker, gölgesinde var ya bacınızı çocukları.